Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'ın birinci bölümünü bitirmeye çalışacağız. En son Bodrum katı inmiştik. Şimdi Bodrum kattan çıkarak bu birinci bölümü bitirmeye çalışacağız bu videoda. Evet, Bodrum katta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağı iniyoruz. Aşağıda bir çamaşır makinesi var. Buna tıklayarak içeri girmemiz gerekiyor. Sonra ardından kapıyı açıyoruz. Bu odada pek bir şey yok. Sadece iki tane pencere var. Bu pencerelerden birini alıp başka yere atacağız ki buradan arkaya geçebilelim. Pencereyi attık. Şimdi karşıya geçiyoruz. Şu pencereyi de yanımıza alıyoruz. İleride lazım olacak bize. Evet, burada bir demir kapı var gördüğünüz gibi. Bunun kolunu indirerek kapıyı açtık ve ilerlemeye devam ediyoruz. Sol taraftan doğru koşmaya devam ediyoruz. Ve bir demir kapı daha var. Burada da kolu indirerek açılmasını sağlıyoruz. Evet, sığınak gibi bir yere geldik. Bodrum kat gerçekten çok geniş. Bıyıklı amcanın yaptığı şeyler inanılmaz gerçekten. Şu sandalyeyi kapının önünden çıkarıp kapıdan içeri gireceğim. Burada tuğlalı bir duvar var. Buradan bir tuğla alıp duvara fırlatacağız ve kırılmasını sağlayarak kapıyı açacağız. Şimdi asıl zor yere geldik. Bana göre zor geliyor burası. Geçmesi zor. Çerçeveyi almıştık. Bu demir tellerin arkasına geçmemiz lazım. Bu aldığımız pencereyi buraya bir yere koyup tuğlayla vurarak yıkmamız gerekiyor. Ve onun üstüne basarak demir tellerin arkasına geçmemiz gerekiyor. Bu bölüm biraz zorlu oldu arkadaşlar. Geçerken zorlanıyorum. Şimdi pencereyi koyduk. Bir tane tuğla almamız gerekiyor. Şuradan bir tane tuğla alalım. Bunu pencerenin kafasına vurarak düşürmesini sağlayacağız. Atıyorum. Evet, pencere düşmedi. Oyunun burasında zorlanıyorum işte arkadaşlar. Birkaç kere daha deneyeceğim. Bunu bir şekilde tellerin üstüne yıkıp bizim çıkmamız için bir düzenek oluşturmamız lazım. Tekrar deneyeceğim şimdi. Yine düşmedi. Bu arada pencereyi koyduğunuz yer de çok önemli. Yani tam tellere çıkış güzergahı gibi bir yer olması lazım. Şöyle şuraya bıraksam diye düşünüyorum. Bırakamadım. Şimdi bıraktım ama yıkabilecek miyim? Önemli olan bu. Taşı atıyorum. Tam kafasına attım. Yine yıkılmadı. Tellere çok mu yakın yaptım diye düşündüm. Şunu şuradan alayım. Başka bir yere koyayım.
Şöyle bıraksam belki buradan yıkabiliriz. Tuğlayı alalım tekrardan. Evet, tekrar taş atacağım. Umarım yıkılır bu sefer ama teller bu tarafta kaldı. Yanlış yere koymuşuz. Tekrar deneyeceğim. Şöyle bıraksam acaba yıkıldığı zaman tellere doğru bir merdiven oluşturur mu? Yine yamuk kaldı. Oyunun bu noktasında gerçekten zorlandım. Siz bu oyunu oynadınız mı? Bu sahneyi hızlı geçtiniz mi? Gördüğünüz gibi yürürken bile pencereye çarptığım için pencere devrildi. Bu oyunu benden kısa sürede yapan var mı? Nasıl ilerlemem gerekiyor? Bir bilginiz varsa yorumlarda beni de haberdar edin. Pencereyi tekrardan koydum. Şimdi tekrardan tuğlayı atacağım. Umarım bu sefer başarırım. Tuğlayı atıyorum ve işte bu. İstediğim şekilde devrildi. Bunun üstünden çıkarak karşı tarafa geçmem gerekiyor şimdi. Tekrar deniyorum. Çıkamadım. Tellerin arka tarafında bir düğme var. Ona basmam gerekiyor. Bu yüzden tellerin karşı tarafına geçmem gerekli. Hadi, yine olmadı. Ama güzel konumda durdu şu anda. Buradan daha rahat çıkarım diye düşünüyorum. Evet, üstüne çıktık. Şuradan atlayıp karşıya geçeceğim. Evet, deniyoruz şimdi ve geçtik. Karşıya geçtik. Şuradaki cihazda kırmızı butona basmam gerekiyor. Sağ taraftaki kapının demirleri açılması için. Evet. Şu butona basıyoruz arkadaşlar. Basamadım. Tekrar bastım ve yeşil ışık yandı. Artık o kapıdan içeri girebiliriz demek bu. Şurada yığınla eşyalar var. Bu eşyaları kullanarak üstünden sıçrayarak tekrar aynı yere geçmeye çalışacağım tellerin üstünden. Şuradan atlayıp geçebilirim. Ve atladık. Geldiğimiz yoldan geri gidiyoruz. Şu kapıdan girmiştik. Orayı da geçiyoruz ve geldim. Artık kapıyı açabilirim. Şu kolu indirdiğim anda kapı açılacaktır. İttirmemiz yeterli. İttiriyorum ve karşıya geçtik. Burada bıyıklı amca bize saldıracak. Ve işte geldi bıyıklı amca. Hızlı bir şekilde kaçmamız lazım. Çok hızlı koşmamız lazım yakalamadan. Ancak yolun sonunda kilitli kapılar olacak ve bıyıklı amca bizi burada yakalayacak. Oyunun kuralı bu sanırım. Burada yakalanıyoruz. Geriye döndüğümüzde bıyıklı amca bizi yakaladı.
Birinci bölüm burada bitti arkadaşlar. İkinci bölüm başlangıcını gösteriyor şu anda. Bıyıklı amca bizi bir odaya kapatmış ve odada hiçbir şey yok. Burada resmen kilitli kaldık. Sadece bir kapı var ve kapı kilitli. Birazdan biri gelip bu kapıyı açacak ve biz sonra çıkabileceğiz buradan. Kimin açtığını bilmiyorum ama biri gelip kapıyı açıyor. Bir anahtar sesi geliyor. Ondan sonra çıkabiliyoruz. Evet. Kapının açılmasını bekledik ve kapı açıldı. Şimdi hızlı bir şekilde koşmamız lazım. Şurada bir havalandırma kanalı olması lazım. İşte buldum. Havalandırma kanalını açıyoruz arkadaşlar. Bu havalandırma kanalından çıkarak ileride merdivenler çıkacak karşımıza ve oradan dışarı çıkabileceğiz. Bu evden kaçacağız bir şekilde ve işte merdivenlere geldik. Tırmanıyoruz ve dışarıya çıkmış olduk. Bıyıklı amcanın zindanından kurtulmuş olduk. Evet, birinci bölüm sonu böyleydi. İkinci bölüm başlangıcını da gösterdiler bize. İkinci bölümü de çekeceğiz arkadaşlar. Çok emek veriyoruz bu videoları çekerken. Lütfen siz de kanala abone olarak, videoyu beğenerek veya bizi geliştirmesi için yapabileceğiniz yorumlar varsa yorumlar kısmında bunu belirterek bize destek olabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Sevgiyle kalın.